Sinem.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hançer'in artık mutlu olmasını istiyorsanız ve ayrıca Beyza'nın bir katil olduğu ortaya çıkmasını istiyorsanız beğeni tuşuna basmayı unutmayın, sayımızı görelim. Hançer ve Cihan evlenecek mi? Beyza'nın katil olduğu ne zaman anlaşılacak? Sinem diziden ayrılacak mı? Mukadder ne zaman tutuklanacak? İşte merak ettiğiniz bütün sorulara bu videomda cevap vermeye çalışırım. Hemen geçelim Gelin dizisinin analizine. Gelin dizimizin yeni bölümünde Hançer ve Cihan sonunda kararını verecek ve çiftimiz evlilik kararı almış olacak. Cihan hemen bir şekilde Hançer'le sözlenecek. Ama Beyza sorunu nedeniyle Cihan Hançer resmi bir evlilik yapamayacak. Çünkü Beyza Cihan'ın Hançer'le evleneceğini öğrendiğinde daha kötü birisine dönüşecek. Beyza, Hançer ve Cihan'ın arasını bozmak için hain planlar yapacak. Eğer Cihan dikkatli olmazsa maalesef Hançer ölerek diziden ayrılacak. Hançer'in de gerçek hayattan kopuk bir şekilde yaşaması onu büyük bir sona doğru götürecek. Çünkü Hançer bir an önce gerçek dünyanın kapılarını aralamazsa maalesef sonunda ölecek. Zaten önceki bölümlerde de defalarca Hançer'in öldüğü sahneler bizlere gösterilmişti. Büyük ihtimalle Hançer'i Beyza öldürecek. Ama bu ihtimal gerçekleşmezse Hançer doğum sırasında ölerek dizimizden ayrılacak. Hem Hançer hem de Hançer'in bebeği ölerek dizimizden gidecek. Ayrıca önümüzdeki bölümde Sinem ölerek dizimizden gitmiş olacak. Çünkü Metin Sinem'in karşısına çıkacak ve Metin'le Sinem evlenmeden ölerek diziden ayrılacak. Mukadder'in gerçek yüzü de anlaşılınca Mukadder tutuklanıp hapse girecek. Beren ve Engin önümüzdeki bölümde Beyza'nın Yasemin'i öldürdüğünü ortaya çıkaracaklar. Beyza ise tutuklanıp hapse girecek. Beyza ve Mukadder sorununun çözüm bulmasıyla Hançer ve Cihan arasında aşk ve mutluluk artacak. Çünkü çifte kumrularımız arasında bir engel kalmadığı için Cihan'la Hançer evlenip yeniden bir araya girecek. Ayrıca dizimiz Haziran ayının gelmesiyle sezon finali yapacak. Çünkü Haziran ayının gelmesiyle tüm diziler ara verme dönemine girecek. Bu nedenle sezon finali bölümüne yaklaşınca dizideki konular aniden ortaya çıkacak. Bu gerçek Hançer'in Cihan'dan hamile kaldığı hakkında gerçek olacak.
Bu gerçek ortaya çıkmasa bile Cihan Hançer'le evlenecek ve mutluluğu yakalayacaklar. Peki arkadaşlar, sizce Beyza'nın katil olduğu ne zaman ortaya çıkacak? Fikirlerinizi aşağıda yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı, bildirimler tuşunu da açmayı unutmayın. Yeni analizler en kısa sürede sizlere gelmeye devam edecek. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.